Şok Trendyol Süper Lig'in 7. haftasında İkas Eyüpspor ile Göztepe maçını iki takım taraftarları ücretsiz izleyebilecek. Misafir biletleri de ücretsiz olacak. Eyüpspor Kulübü'nden konuyla ilgili şu açıklama yapıldı: tüm biletler yönetim kurulumuz tarafından satın alınarak temin edilmiştir ve taraftarlarımız Passolig e-bilet uygulaması üzerinden biletlerini ücretsiz olarak alabilecektir. Ayrıca misafir tribünündeki biletler de yönetim kurulumuz tarafından satın alınarak Göztepe taraftarlarına sunulacaktır. Haydi TAKIMINIZIN yanında olun, Göztepe taraftarları da Passolig e-bilet uygulaması üzerinden biletlerini ücretsiz olarak temin edebilecektir. İkas Eyüpspor'un en önemli gücü ve oyuncusu taraftarlarımızı, stadyuma bir ve birlik olmaya çağırıyoruz. Haydi semti mukaddes, sesinle, yüreğinle, ruhunla takımının yanında sahada ol. Karşılaşma 27 Eylül Cumartesi günü, müsabakanın biletlerinin bugün saat 14.00'te satışa sunulduğu kaydedildi. Süper Lig'in 7. haftasında İkas Eyüpspor, 27 Eylül Cumartesi günü sahasında Göztepe ile karşı karşıya gelecek. Recep Tayyip Erdoğan Stadında oynanacak mücadele saat 17.00'de başlayacak.